Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte hepinizin bildiği gibi arkadaşlar, Truck Simulator Ultimate. Yani arkadaşlar, herkesin en sevdiği mobil oyun arkadaşlar. Mobil oyun derken kamyon olarak mobil oyun arkadaşlar. Gerçekten ben de seviyorum gerçekten. Ben de güzelce oynuyorum arkadaşlar. Herkesin bildiği gibi bu oyun şu an çok meşhur. Yani arkadaşlar, herkes oynuyor. Bayağı bir kişi oynuyor. Hatta yenisi de çıktı oyunun bir iki ay önce. 2 ay 3 ay önce arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani arkadaşlar, birinci yıllarla ortakta şöyle bir şey dolanıyor. Gerçekten bu güncelleme de gelecek. Yapay zeka modu, yeni gerçekçi yollar ve araba modu. Böyle bir güncelleme gelecek gibi söylentiler var arkadaşlar ve gerçekten de bu doğru. Arkadaşlar, yapay zeka modu olarak arkadaşlar gerçekçi yollar geliyor. Yani trafik daha da fazla olacak arkadaşlar, daha da artacak. Euro Truck Simulator 2'deki gibi arkadaşlar. Modlar da gelecek. Arkadaşlar, size tavsiye ederim. Hatta ben linkini de bırakacağım. Oradan oyunu indirebilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar güzel. <clears throat> Ben arkadaşlar oyunda arkadaşlar yani güncelleme getirmeleri gerçekten çok iyi olmuş. Neredeyse arkadaşlar tüm yolların hepsi aynı. Farklı şehirlerdeki farklı şehirlere gidiyoruz. Farklı şehirlerdeki yollar da aynı. Arkadaşlar, umarım güzel bir güncelleme getirirler Truck Simulator Ultimate'e. Bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.